Merhaba beyler, bugün sizinle Minecraft P'nin beşinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde maden arayacağız. İnşallah güzel bir bölüm olur. Bu arada bulduğum inekleri de keseceğim maden ararken. Ben buradaki tavuklarımız nereye gitti? Ben de bilmiyorum. Öldü herhalde, ben de bilmiyorum. Video, bir videoda attım zaten, dördüncü bölümde yapmıştık hatırlarsanız. Ama bu arada maden bulurken de bunları keselim. Maden bulduktan sonra da hemen o madene girelim ve o madendeki eşyaları sömürelim. Aa, orada bir maden buldum. Bir dakika. Orada bir maden buldum. Bakın şurada bir maden buldum. Bir girelim bakalım hemen. Hop. Ana burada hem lav var. Hmm, biz buraya gelmedik mi ya? Ha, biz oraya gitmiştik, o zaman bu tarafa doğru gidelim. Nasıl? Anlamız. Diamond. Of, diamond bulduk. Oy. Ya bir çık. O diamond almam gerekiyor. Çıkın lan. Biraz ısı açayım. O diamond almam gerekiyor. Nerede? Burada mı kapanıyor? Kapat. Hadi be. Oğlum bitsene. Nasıl kapatmışsınız be? Ya diamond kaz, demir kazmayı da almadık. Kaçtı? Ana demir de var orada. Yürüyüp gider misin? Böyle beyler, bu kadar sinirlendiğim oyun var ama. Şunu da mı? E, yürü git, tamam mı?
Bu arada sizde karanlık olabilir. Bir dakika ya, böyle bir şey yok ya. Hadi. Şöyle evim neredeydi lan? Ha, orada. Lan nereye düştüm? Hiç uğraşmak istemiyorum şu an madenlerden de. Şimdi diamond bulunca birden heyecan yaptım. Allah'ım yarabbim. Şunu şöyle. Hmm, ne yapacaktık bir de? Bir de daha demir kazmamızı alalım. Ve uçalım. Ve uçalım. Maden şu taraftaydı. Bu arada gece çekiyorum. Vaktim yoktu, hemen gece gece çekeyim dedim ve gece çekiyorum şu an. Hop, şurada da bir tane demir var. Şurada da var, şurada da var, şurada da var, şurada da var. Uf, ansının demir. Yani demirimiz falan var da bayağı. Sıkıntı olmasın. yedi tane diamond daha on yedi tane diamond'ımız oluyor. Çok güzel. Yani bu şey, bu arada S K Blocks videosu neden gelmiyor derseniz, yani vakit bulamıyorum beyler yani. Şimdi Şimdi Minecraft P, kafa topu, F T S on beş, onlar onları çek çektiğim için onlar onlardan dolayı vakit bulamıyorum. Tabii ki de yakında S K Blocks'u da devam edeceğim. Zaten hep devam edeceğim. Onu bırakma diye bir şeyim yok. Burada değil. Bir dakika da. Şu var ya. Bunu yanlış yere koyuyorsunuz. Bunu buraya. Bu yemekleri aha buraya koyacaksınız. Ben yemek yanında beş tane taşıyorum. Bir bundan, bir bundan. Yine beş tane, üç tane daha çıktı. yirmi dokuz tane demirimiz var. Bakayım setime var mı? Setim nasıl? Oh, full. Fullmüş. Hiç bakmadım şeye de. Um, otuz bir tane oldu demirimiz. Bakayım lan, gerçekten otuz bir tane. Oo, en sevdiğim sayıdan oldu. Tamam. Devam edelim. Zaten hep devam ediyoruz. M S K blok şans blokları modunu yapıyorum beyler. Abi şimdi onlarla bir uğraşıyorum. Yani şans blok videosu çekeceğim. Abi ya ben modunu inceleme modunu, hani şans blokları modu incelemeyi <clears throat> yaptım. Video çektim yani, oyunu da yaptım ama ki yanıma yanımda kimse olmadı yani, almadım. Çünkü vakitleri yok yani, kuzenime birine bağırdım. Tabii onların da vakitleri olmadığı için onlarla çekemedik. Hani <clears throat> yakında birinin vakti olursa onlarla çekeceğim. Bunları bir kırt. Bir çıkarsanız iyi olur. Oha, öbürünü dışarı attım. Üç tane çıktı işte ne var bunda. Gelin bakayım. Bebeklere veriliyor mu? Yok, verilmiyorsa yerin lan. Vermeyeceğim lan size. Yani böyle. <laughs> Yumurtaya egg var diyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bir dakika. Bundan varsa bir dakika, sopa sopa odun sopa.
Bir dakika masama oturayım. Heh, masama da oturdum. Bir dakika ben gerçekten masama oturayım. Ama sandalyeyi unuttum. Sandalyeyi alıp geleceğim. Devam ediyoruz beyler. Geçtim. O çok rahat ediyorum ha. Ya biraz odun kazalım. Odunumuz yok bu arada. Şöyle odun. Hı. otuz iki tane şey yaptım. Bayağı odun kazacağım. Yani beyler. Devam ediyoruz. Elimle, elimle kazınca bile düşüyor beyler. Öyle bir güncel uygulama var bende. Yani ileride lazım olabilir kesinlikle bir şeyler yaparken. O yüzden kestim bu kadar ağaç. Daha hala da kese-, keseceğim. Çünkü gerekecek yani. İleride yapacaklarım için. Ve daha fazlası gerekecek kesinlikle. O ananız. Bir şey de diyecektim ama boş verin hadi. Haydi be. O anlaşıldı o. Hadi. O elim yoruldu. Oha. Beyler böyle bir şey yok ya. Yani bu kadar çok odun kazmamışımdır hayatta. Yani oyunda tabii ki de. Hayatta odun kazmam ben.
Yani o bazı videolarımda bile bu kadar odun kazmamışımdır da. Yani ilk videomda bu kadar odun kazdım. O da bu, bu uygulamadan dolayı diyebilirim. Ya bitmedi be. Bu, bu da fazla oldu ama tabii ki de öbür odun daha fazla oldu. Çünkü öbür odundan daha fazla kestiğim için öbür odun bundan daha fazla oldu. Öyle bir sorun oldu yani. Taş var mı taş? Böyle üç tane taş. Taş taş. Ender taş taş. Şöyle. Neyse beyler, bu videonun da sonuna geldik. Yani Minecraft P'nin beşinci bölümünün sonuna geldik. Neyse görüşmek üzere. Yani beş on bin like gelirse çok sevinirim. Yani beş beş yüz abone bilmem ne. Ne kaç abone gelirse gelsin yine de ben video çekmeye giderim ve çok sevinirim. Neyse görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like, yorum, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.